Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Crypto Frog projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Crypto Frog bir N F T projesi arkadaşlar. Fakat bu N F T projesinde mining de yapabiliyoruz. Genesis Frog N F T koleksiyonları bulunuyormuş. yüz yirmi sekiz adet kombinasyona sahip bir N F T koleksiyonu olduğunu belirtiyorlar arkadaşlar. Yine daha fazla içeriğin kilidini vesaire de açabiliyormuşuz buradan. Gördüğünüz gibi burada yine başlama kısmında N F T pazarından bir N F T ile başlayabiliyorsunuz. Yine B U S T harcayarak burada mint yapabiliyorsunuz. Ek olarak bu kurbağa N F T'lerimizden günlük olarak gelirler kazanabiliyoruz arkadaşlar. Mint ekranına geldiğimizde gördüğünüz gibi bir kutu beş nokta on beş B U S T'ta tekabül ediyor. Yine buradan gördüğünüz gibi elli dolarlık, yüz dolarlık, işte beş bin dolarlık gibi seçeneklerde bulunuyor arkadaşlar. Toplam yatırılan miktar şu anda dört bin iki yüz otuz dolar. Kasa bakiyesine yine baktığımızda üç bin sekiz yüz dolarlık bir miktar görüyoruz. Ek olarak toplam ödüller de burada bizlere veriliyor arkadaşlar ve, e, referans ödüllerini de detaylı olarak vermişler. Şimdi burada gördüğünüz gibi N F T parçaları bulunuyor ve bunların günlük ödülleri bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde bir nokta üç olarak bunlar verilmiş. Ek olarak bu parçaları ekleyerek e, günlük gelirlerimizi arttırabiliyoruz. İşte N F T'lerimize kıyafetler, yetenekler vesaire ekleyerek bu günlük gelirimizi arttırıyoruz. Burada bir yol haritaları bulunuyor. Mister Box'lar satın alırsak eğer, e, Genesis Frog ve Frog Part kısımlarını alabiliyormuşuz. Yine Metaverse'e girmek için de temel koşulun bu olduğunu bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine N F T pazarında N F T ticaretleri gerçekleştirebiliyoruz. Bu kısımda gördüğünüz gibi yine D A O'lar oluşturulacağını belirtiyorlar ve bu D A O'larda oy kullanım haklarımız da olacakmış. Takım kısmına baktığımızda üç kişilik bir takım, üç kişilik bir ekipten oluşuyorlar. E, buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar Telegram'larına katılabilirsiniz. Şu anda proje açık zaten. Telegram'larından da daha fazla bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda Free Mint etkinliği de bulunuyor. Birazdan sizlere onu da göstereceğim. Yine projenin Twitter'ına da katılarak buradaki etkinliklerden ve güncellemelerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten birçok yer şu anda projeyi paylaşıyor. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi uygulama içerisine girdiğimizde burada bedava bir şekilde N F T alım kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz gizemli kutu kısmına ücretsiz olarak başvurduğunuzda burada müşteri hizmetleriyle iletişime geçmemizi belirtiyor. Burada yönlendireni girmemizi belirtiyor. Fakat yönlendiren biri yok şu anda. Evet arkadaşlar, buradan referans kısmına girdiğimizde ücretsiz olarak başvuruyoruz buradan ve müşteri hizmetleriyle iletişime geçmemizi bizlere belirtiyor. Customer Service'e direkt olarak yazmanız lazım. İşte böyle böyle bir, e, referansla geldim ve e, ücretsiz olarak kutu almak istiyorum. Bunu yazdığınızda zaten direkt olarak sizle ilgileniyorlar arkadaşlar. Evet, ücretsiz N F T'mizi aldığımızda şu anda gördüğünüz gibi bu N F T geldi. Bunu açmamız gerekiyor tabii ki de. Fee ücreti de ödeyerek bu N F T'yi açacağız sizlerle arkadaşlar. Free bir N F T gönderdiler şu anda. Yani dediğim gibi sizler de benim referans linkimle buradan N F T'nizi alabileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki dolarlık bir N F T veriyorlar. Günlük olarak yüzde bir nokta üçlük bir gelir veriyor bu. E, günlük tabi bu ne kadar tekabül ediyor? sıfır nokta sıfır yirmi altı basta tekabül ediyormuş. iki dolar da bu bitiyor. Bunu biraz düşük tutmuşlar. Daha yüksek olsa daha iyi olabilirdi. Fakat yine de bedava bir gelir sunduklarını sizlere belirtelim arkadaşlar. Dediğim gibi burası da bu şekilde. Yine Marketplace'e geldiğimizde burada N F T'leri satıyorlar. Bu N F T'leri satın alarak da gelirler kazanabiliyorsunuz. Yani daha uygun fiyata da alma şansınız bulunuyor. Airdrop kısmına geldiğimizde arkadaşlar az önce göstermiştik zaten bu kısmı. Yine airdrop kısmına da kayıt olabilirsiniz ve referans linkinizi de buradan girmeniz gerekiyor. Ben adresimi sizler için aşağıya bırakacağım. Yine projenin white paper'ına baktığımızda ileriki aşamalarda bilgisayar, Android ve iOS'a geleceğini bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada N F T'yi mintleyerek bir kazanç sağlayabildiğimizi belirtiyorlar. Bu N F T'lerden günlük olarak gelirler kazanıyoruz. Mekanizmalarına baktığımızda gördüğünüz gibi bu box'lar beş dolardan satılıyor. Yine elli dolardan satılanlar var. yüz dolardan, beş bin dolardan satılanlar var. Tabii bunların günlük kazım güçleri daha fazla oluyor arkadaşlar. Yine Genesis Frog'lara baktığımızda minimum günlük yüzde bir nokta üçlük bir kazançları bulunuyor. Yine otuz gün boyunca bu kazançları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii sonrasında da devam ediyor. Bunun kazacağı miktar bittiğinde bu miktarın bittiğini belirtebiliriz. Yine upgrade seçenekleri de var. Bu upgrade seçeneklerini de yapabilirsiniz. Frog Part kısmına baktığımızda burada, e, eşyalar bulunuyor. Karakterimizi geliştirmek için işte şapka, giysi, ayakkabı vesaire. Bunları da N F T'mize giydirdiğimizde günlük kazancımız daha da fazla artıyor arkadaşlar. Referans miktarına baktığımızda yüzde sekizlik bir referans kısmı var. Gerçekten güzel bir rakam bu. yüzde sekizlik bir referans kısmını da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer eş dost çevreniz varsa ve projeye katılmak istiyorlarsa bu referans sisteminizi de kullanabilirsiniz. Yine projenin N F T marketi bulunuyor. Bu N F T market üzerinden daha düşük hacim, daha düşük fiyatlarla N F T satın alabilirsiniz. Tabi buralarda kullanmanızı aslında bir nevi öneriyorlar. Çünkü fee oranı vesaire de diğer kısımdan daha düşük. Fakat tabi paket açımında da daha fazla şansınız bulunuyor aslında. Yine market fee'sine baktığımızda yüzde üçlük bir fee var arkadaşlar. Bu kısımda bunları bizlere detaylı olarak bildiriyorlar. Projenin bir DeFi, aynı zamanda Metaverse projesi olduğunu belirtiyorlar ve long term, yani uzun süre gidecek bir proje olduklarını belirtiyorlar bizlere. Roadmap'lerine baktığımızda şu anda kutu açılımları vesaire yapılıyor ve proje açık, yani gelir kazanabiliyorsunuz projeden. Ek olarak ileriki aşamalarda işte D A O kuracaklarını vesaire belirtiyorlar. Yine Metaverse'e katılacaklarını belirtiyorlar. Bunu da açıkçası sabırsızlıkla bekliyoruz ve merakla bekliyoruz. Takım kısmında yine takım kısmını detaylı olarak inceleyebiliyorsunuz. Yine projenin çeşitli audit ve, e, K Y C onaylarından da geçtiklerini burada bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Buraları da detaylı olarak kendiniz inceleyebilirsiniz. Yani genel anlamda proje ile alakalı benim anlatacaklarım sizlere bu kadar. Burada bedava bir şekilde N F T'mizi aldık. Ek olarak, e, buradan dediğim gibi referans kısmını ben sizler için aşağıya bırakacağım. Bu referans kısmını kullanarak siz de bedava airdroplarınızı alabilirsiniz arkadaşlar.
Genel anlamda proje ile alakalı benim sizlere aktaracaklarım bu kadar. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.